Sayik kitap tanıtım ve eğitim videoları. Spiritualist Sayik Erol Tangut. İlmi Sayik, negatif enerjiler ve çözüm teknikleri. Şeytan haritası, İlmi Sayik eğitim kitabı, her eve bir sayik. İlim paylaştıkça çoğalır. Doğru dua, doğru tevbe.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen şeytan haritası eğitim ve tanıtım videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz zina. Zina ile vücudumuza giren negatif enerjiler nerelere yerleşir? Şimdi değerli kardeşlerim, zina biliyorsunuz ki ekberül kebair, yani Allah'ın bizlere yasaklamış olduğu 7 büyük günahtan bir tanesi. Ama biz ahir zaman toplumuyuz. Artık çıkmalar, gezmeler, dolaşmalar, el zinası, televizyonlarda, pornografide, göz zinaları ve sapkınlıkların çok had safhaya çıktığı ve Kur'an-ı Kerim'de daha önce birçok kavimlerin bu nedenle helak olduğu bir günah. Zinada arkadaşlar negatif enerjinin nereye yerleştiğini sizlere göstermeden önce zinadan kurtulmak için neler yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle evliliklerimizi çok sağlam temellere oturtmamız gerekiyor. Eş seçimini çok iyi yapmamız gerekiyor. Allah'ın adına bir evlilik, Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam ahlakına, soyuna, güzelliğine, zenginliğine bakacağız ama biz ahlakına dikkat ederek bir eş seçimi yapmamız gerekiyor. Ve evlilik sonrasında da kesinlikle evliliği zinaya düşürecek, nikahı düşürecek fiillere dikkat etmemiz gerekiyor. Evliliğe lanet okumadan, eşe lanet okumadan, evlendiğin güne lanet okumadan bir evlilik sürdürmek, böyle bu tarz lanetler ve belalar o evlilik üzerine okunduysa da Şeytan Haritası kitabında eşlerin birbirine tövbe ve dualarını kesinlikle yapmamız gerekiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, zinadan yerleşen negatif enerji özellikle cinsel uzuvlara bir yerleşir. İkinci olarak da bu enerji kontrol edebilmek için enerji hemen şu belin arka bölgesinde şuradan 4, 1-4 daha ve 1-2 daha şu bölgeye yerleşir. Bu bölgeden hemen kalça bölgesine, buradan da baldır bölgesine, buradan aynı bir yılan gibi bir hat oluşturur arkadaşlar. Vücudun daha çok yanından doğru gelir. Kuyruğu orada, kafası yukarıda, buradan vücut içinden cinsel uzva doğru uzanan bir hat oluşturur. Zina ile vücuda giren enerji 1, 2, 3 noktadan tespit edilir arkadaşlar. Şayet cinsel sapkınlık var ise hemen onun karşı bölgesinde 1, buradan hemen kalça bölgesi 2, buradan hemen yandan geçiş yapar baldır bölgesine ki buradan da eklemin kesiştiği noktadan şöyle 4 parmak aşağısından enerjiyi bulabiliyoruz. Zina ve sapkınlık. Şimdi burada zina fiilinden kurtulabilmek için eğer ki kişi bu fiili terk edemiyorsa VRT teknikleri, yine şeytan haritasında göstermiş olduğumuz VRT tekniklerini uygulayabilir. Ve özellikle ben bunu değinmek istiyorum. Pornografi arkadaşlar çok tehlikeli bir günahtır. Şimdi biliyorsunuz ki filmlerde karelerin yan yana gelmesiyle, resim karelerinin yan yana gelmesiyle bir film şeridi oluşur. İnsanlar pornoyu izledikleri zaman o resimlerin yan yana gelmesiyle, yani ölmüş resim bir ölmüş insan sureti anlamına gelir. Ölmüş insan suretlerinin yan yana gelip bir hareket kazanmasıyla o ölmüş insanları hayal edip onlarla seks yaptığını düşünmek, insanın kalben, aklen bir sükût-u ahlaka, hayali olarak bir ölülerle cinsel ilişki yaşaması anlamına gelir ki çok güçlü bir negatif enerjidir ve şeytanın pornografi ahir zamanda en büyük tuzağıdır. Kesinlikle pornografiden uzak kalmak ve bu konuda ciddi tövbeler yapmak gerekiyor. Ben bu konuda 41 gün nefs terbiyesi orucunu kesinlikle tavsiye ediyorum ve istiğfarları da yapmanızı tavsiye ediyorum. Zina ile ilgili yine bir insan tesettürsüz bir halde iken Başkalarının göz zinasına sebep olduğunda değerli kardeşlerim, vücudun tesettürsüz olan bütün bölümlerine, dış yüzeye komple. Mesela kadınlarda neresi mahremdir? Eller, yüz ve ayaklar hariç bütün vücut mahremdir. Tesettürsüz gezdiğinde bütün vücudun dış yüzeyine komple bir negatif enerji kaplanır ki bu da çok önemlidir. Mesela göz zinası yaptığınızda direkt göz bölgesine bir negatif enerji, arka beyincik, şu bölgeye de yine aynı şekilde bir negatif enerji yerleşir ve buradan direkt sizin göz bölgenize bir negatif enerji yerleşir ve tövbelerden sonra ancak bu enerji temizlenebilir. Bu konu çok derin bir konu ama ben bu kadarla iktifa ediyorum. Detaylı açıklamalar Şeytan Haritası kitabında okuduğunuzda, oradaki tövbeleri yaptığınızda inşallah bu negatif enerjilerin ölmeden daha dünyadayken vücudumuzun bir yılan sarmalı haline gelmesinden kurtulmanın tek çaresi doğru tövbeler ve doğru dualar arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.